Ne yaptın yeğenim? Konuşabildin mi kızla?
3 gün mühlet verdim amca. Birazdan buluşacağız. Bana kalırsa pek yanaşmayacak. Ya, muhtemelen adamdan ayrıldım falan diyecektir herhalde.
Olabildiğince sıkıştır kızı. Mutlaka bu işi halletmeliyiz.
Haklısın amca. Sen ne yaptın? Konuşabildin mi Emir Kılıç? Cevap verebildin mi sen?
Daha değil. Kolay bir karar değil verebileceği. Bekleyeceğiz. Ama bir karar verirse, tamam derse o çetenin göbeğine gireceğiz. Emir birinci elden bilgi aktaracak bize. Yiğit Kılıç'tan. Zehir gibi bir eleman kazanacağız.
E tabii. Kolay değil adamın vereceği karar. Sonuçta o ikisi çok yakın birbirine.
Ben de buna güveniyorum oğlum. Yaparsa kardeşi için yapacak tabii.
Hoş geldin. Nasıl geçti toplantın?
Nihat'ın yanında ne işin var senin? Hı? Ya umarım bir ilişkiniz falan yoktur.
Ne ilişkisi ya? Saçma sapan konuşma. Bir iki kere karşılaştık, selamlaştık. Bunun adı ne zamandır ilişki oldu?
Tamam. Tamam, sakin ol. Bu herifin neden sana yanaştığı belli.
Öyle mi? Beni beğenmiş olamaz yani. Tabii. Dünya senin etrafında dönüyor ya. Kesin senin bir açığını bulmak için yaklaşmıştır bana.
Bak, sen söylüyorsun, ben söylemedim bile. Bak kızım, eğer sen benim yanımda çalışmıyor olsan bu adam...
Asla dönüp bana bakmaz değil mi? E tabii. Haklısın. Erkekler beni asıl hedeflerine giderken genelde transit geçit olarak kullanıyorlar. Hatırlarsan sen de Sibel'e giderken beni aktarma durağı olarak kullanmıştın. E tabii. Nihat'ın da sana giden yolu benden geçiyor.
Ya seninle ne alakası var ha? Sen gerçekten bu <laughs> birini sevebileceğine inanıyor musun?
Senin bile sevme denemelerin olduğuna göre Yiğit Efendi. Onun da olur değil mi? Nida! Yiğit Bey'i bugünlük sen koordine ediver. Ben kendime izin verdim. Herkesin <laughs> toplamaktan benim koordinatlarım kaydı. Gidip yörüngeme bir oturayım diyorum. Yoksa hepinizin hayatını kaydıracağım.
Bak Sibel, ben seni görünce yani ne bileyim böyle aklım başımdan gidiyor. Yani sen benim aradığım kızsın. Anladın mı? Ben senin hayatına girmek değil, seninle bir ömür geçirmek istiyorum.
Derya işi bırakmaz inşallah.
Olur mu lan öyle şey? Biz aileyiz artık oğlum. Böyle. Küseceğiz, barışacağız. Küseceğiz, barışacağız. Ama halledeceğiz sonunda. Derya da hiçbir yere gitmeyecek.
Keşke hiç biz karışmasaydık. Kalbi kırıldı kızın.
Lan oğlum salak mısın ya? Ya bu Nihat Yiğit'in ipini çekmek için bana yanaşmadı mı? Hatırlamıyor musun? Ne çabuk unuttun. Şimdi Derya'yı kullanacak işte aynı sebepten. Bu şirketin bütün girdisi çıktısı Derya'nın elinde toplanıyor. Bir tesadüf mü yani Nihat'ın bu kıza yanaşması?
Alo.
Alo, Şahin abi. Çektim ben fotoğrafları abi. Sağ ol haber verdiğin için. Kullanıyorum abi ben bunları.
Kullan aslanım kullan. Hatta kullanacağın manşeti de ben sana yazdırayım. En başa derin ihanet yaz. Heh, hemen altına da reklam güzeli kız ters köşe yaptı diyeceğim. Hı. Kız diyeceksin, Yiğit Kılıç'la adı anılırken Soydalların oğlu Yılmaz'la Riva'daki aşk kaçamağında yakalandı diyeceksin. Kızı reklam filminde oynattı, ondan sonra da vuruldu diyeceksin. Hı. Şok şok şok. Yiğit Kılıç kıskançlıktan kızın reklam panolarını mı yıktı diyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.